Sevgili izleyen, 2022 yazına girerken tüm olumsuzluklara rağmen savaş, pandemi, hayat pahalılığı vesaire vesaire kendimizi bir parça da olsa iyi hissetmek ve tüm bunların arasında bir parantez açıp kendimizi pozitif yüklemek adına ilk çekimimizi gerçekleştiriyoruz. Ankara'mızda çok değerli ustalarımızdan Önder ve Sefa Üstadların hep hayalini kurduğumuz Retro Custom Garage. Ayrıca daha bu çiçeğe burnunda garajın ilk ürünlerinden de sizlere bahsedeceğim. Beğeneceğinizi umuyorum. Biz hayran olduk.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I
Bu harika makinaların yaratıcısı Önder Usta'yla beraberiz. Evet Önder Usta, bize önce bir kendinden bahsedip daha sonra bu makineyi yapma fikri nereden geldi, bu proje nasıl geldi, değişik, ilginç bir makine duruyor karşımızda. Bize bunu bir anlatır mısın?
Merhaba. Öncelikle 97'den beri motosiklet sektöründeyim. 2013'e kadar Suzuki yetkili servisine çalıştım. 13'ten sonra Harley Davidson işine geçtik. Hayalimiz böyle bu tarzda motorlarla uğraşmaktı. Bu seneye nasip oldu. Tek parçaymış gibi geliyor bize. Sıradan motorlar sanki böyle yekpareymiş gibi, herkes aynı motora biniyormuş gibi geliyor. Ben kendime özgü bir şey yapmak istedim. Bunlar Avrupa'da yaygın bir şey, sektör ama burada pek yok.
Türkiye'de bunun benzeri var mı? Sadece bizde mi var? Yapılmışları var mı?
Tam aynısı yok ama tek maş olarak tek bu var.
Tek maşa.
Evet.
Şimdi ne var bu motorda? Farklı kılan nedir bu motor?
Motorumuz Hayabusa. Şasisiyle deposu Hayabusa. Ön takımı, Ducati'nin ön takımını taktık.
Evet.
Kafa granajı BMW'nin Naked Bike, Espinar'ın kafa granajı. Yine arka maşası Ducati. Kuyruk granajı GSX-R1000'in K7 modelinin.
K5, K7.
Evet. Egzozumuzu aslında Akrapovic taktık ama ülkemizdeki cezalardan dolayı şimdilik GSX-R 750 egzozu taktık.
Tabi kolluk kuvvetlerinin uyguladığı
Kilometre universal bir kilometre saat taktık.
universal kilometre kullanmışsınız. Amortisörler standart mı? Ön taraf nasıl? Ön tarafta bir oynama yapıldı mı?
Yok, ön takım komple Ducati.
Ducati hangi modeli?
1198'inki.
1198. Şuradan arkaya doğru gidiyoruz. Arkada ne görüyoruz? Arkadaşlar şöyle bir kamera yakın açıdan alırsan arkada farklı bir maşa. Tek maşa İtalyan. Doğru mu?
Evet abi.
Neyin bu?
Bu da Ducati yine 1198'inki.
Ducati 1198. Ön arka Ducati 1198.
Evet.
Ana şasi Hayabusa GSX-R 1300.
Hayabusa 1300'ün evet.
Kuyruk K7.
K7.
K7. Ön tarafa geliyoruz. Ön tarafta ne gördük? Far kısmı. Bu arada sayın izleyen, daha projemiz tamamlanmadı. İleriki zamanlarda bir de projemiz bittikten sonra bir de sürüş videosunu çekeceğiz. Onun için de takipte kalın. Devam ediyoruz. Sendeyiz Önder Ustam. Ön far kısmı.
BMW Espinar'ın kapak aracı taktık.
Peki ustam, biz bu makineye ne isim koyacağız? Ne diyeceğiz? Yani ne diyebiliriz buna? Buna bir X-Men mi, bir mutant mı? Ne diyebiliriz buna?
Kamikaze diye düşünüyorum.
Kamikaze dedi Önder ustamız. Evet arkadaşlar, retro garajdaydık bugün. İleriki zamanlarda tabii ki yeni videolar, yeni projeler, bir ilkleri burada sürekli paylaşacağız. Sizden ricam takipte kalın.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves.